O müthiş kurallı ve net, disiplinli yaşam tarzından yavaş yavaş daha özgür bir yere geçiyorsunuz. Daha kuralsız bir yere geçiyorsunuz. Ama bu kuralsızlık hiçbir şekilde bir anarşik bir kuralsızlık değilmiş. Ben böyle sanıyordum ilk başlarda ama gerçekten anarşik bir kuralsızlık değil. Hayatın tadını sonuna kadar çıkaran bir kural, özgürlük ya da kuralsızlık. Bu kuralsızlığın içinde evet tüm kalıplar kırılıyor ve fark ediyorsunuz ki ay bir dakika ya, evet biriyle gerçekten aşık olmam, biriyle aşk yaşamam benim onunla belli ilişki adımlarından geçmemi gerektirmiyor. Bunları bana toplum söyledi. Kadın şunu yapar, erkek şunu yapar vesaire vesaire. Bir sürü kalıplar var değil mi mesela? Gerçekten size soruyorum ve lütfen kendi alanınızda gerçekten dürüst olun. Bu saçma sapan <laughs> kuralları bir kenara koysanız gerçekten sevgi başlamayacak mı? %100 hangimiz seviyoruz? Bu kalıpların içindeyken %100 sevgiden bahsedebilir miyiz? Sevgi gerçekten korkuyla bir arada giden bir şey değil. O kalıplar bizi belli bir sıkışıklığın içine, belli bir kalıbın içine tıkıyor ve bir tutsak sevemez. <laughs> Yani böyle bir şey yok. Orada tutsak oluyoruz. Sevgilimizi de oraya tutsak etmeye çalışıyoruz. İşin tuhaf ve acı yanı, niyetlerimiz iyi olabilir ama yavaş yavaş o aşkı öldürüyoruz. Gerçekten öldürüyoruz. Ama o kuralsız alana geçsek, o kalıpları kırsak, ya o erkek şunu der, kadın bunu der. O o adımı atar, ben bu adımı atarım. Yani satranç mı oynuyoruz, ne yapıyoruz <laughs> burada? Seviyorsak seviyoruzdur. Tamam, okey, hadi dolu dolu yaşayalım. Yani bunun gibi gereksiz kalıplardan bir şekilde çıkıyorsunuz. Bir şekilde bunlardan özgürleşiyorsunuz. Ve bu özgürleşme birçok alanda tezahür ediyor. Ve bu sefer o zekanın genişlemesi ve özgürleşmeyle birlikte her anlamda iş hayatınızda da bu yansıyor. Yaratıcılığınız artıyor, potansiyelleriniz artıyor. Farklı farklı işleri bir arada yapabiliyor oluyorsunuz. Hiç yapamam dediğiniz şeyleri <laughs> yapmaya başlıyorsunuz. Hep söylüyorum ya işte bu YouTube kanalı mesela <laughs> çok da olası değildi benim için. Bunun gibi birçok şey. Şu an mesela kendi projem var biliyorsunuz. Onu başladım. Çok şükür umarım kolaylıkla ve keyifle daha da büyür hizmet ve etki alanı. Bunun gibi şeyler aslında. Ve hep aynı noktaya geliyorum. Korku ve gerçek bir arada olmuyor. Korku ve sevgi bir arada olmuyor. Korkuyla birlikte hayat olmuyor aslında. Yaşam dediğimiz o enerjiyi kesen tek bir şey var. Korku. Ve yaşam tüm hepsini kapsıyor aslında. Bunların hepsini kapsıyor. O yüzden yaşamla dolmak, yaşamla birleşmek, yaşamla tekleşmek işte <clears throat> yoginin <clears throat> ana hedefi böyle bir şey. Ve oraya giderken de hep odakta şöyle bir şey.
Bu bağdan kurtulmak, bu bağdan kurtulmak, bu bağdan kurtulmak, bu bağdan kurtulmak. Ve evet, hep özgürleşmek, özgürleşmek üzerine gidiyor. Böyle bir yolculuk. Şimdi tabii bu çok derin bir felsefe ve geniş bir konu. Çok derin bir bilgelik. Bugün böyle bir nereden başladık? Ha, ay tutulmasından <laughs> başladık. Evet, hiçliğe, yogiliğe ve özgürlüğe geldik. Okey. <laughs> Çok güzel. Belki de bu ay tutulması bizlere bunu göstermeye çalışıyor. Ve bu ay tutulmasının öncesinde Dolunay'a giderken çok özel ve ilahi enerjilerden de geçiyoruz aslında, özel günlerden. Ganesh Chaturthi deniyor. Tam kelime anlamını unuttum şimdi. Ama Lord Ganesh'e adanmış günler. Bir 10 gün boyunca kutlanan bir festival. Bu video yayınlandığında geçmiş olabilir bu festival ama Lord Ganesh çok muhteşem bir enerji. Engelleri kaldırmakla tanınan ve bilinen bir tanrı, bir ilah. Onun o yumuşacık enerjisi her an her zaman bizi bulur. Buna hiç şüpheniz olmasın. Hayatınızda her ne engel varsa hakikaten ona sevgiyle seslendiğinizde o size gelecektir. Ve o kök çakranızda öyle bir cesaret ve öyle bir sevgi açığa çıkaracak ki artık o kök çakradan yukarı doğru o enerji gerçekten yükselecek, o ilahi enerji. Buna hiç şüpheniz olmasın. Ve bu tutulma öncesinde evet bir dilekle de tamamlayalım. Hayatımızdaki engeller, ister materyal, ister ruhsal engeller kolaylıkla, keyifle ve neşeyle yolumuzdan kalksın. İlahi varlığımızla birleşelim, bütünleşelim, özgürlüğümüzün, yaşamın tadını çıkaralım. Kendimizle gerçekten buluşalım, <laughs> barışalım. Ve evet, bir kere daha teşekkür ediyorum bu videoyu izlediğin için. Seni seviyorum ve tekrar görüşmek üzere. Namaste.